Sevgili arkadaşlar merhabalar. İçişleri Bakanlığı'nın kaymakamlık aday sınav ilanı geldi. Hayırlı olsun bu arada. Evet, 65 kaymakam adayı alınacak. Resmi sitesinde sınava başvuru şartları böyle karşınızda. Gördüğünüz gibi sınav 23 Şubat 2025 tarihinde Adana, Ankara, Çankaya, Yeni Mahalle, Diyarbakır, Erzurum, İstanbul 1 Kadıköy, Maltepe, Ataşehir, İstanbul'da Beyoğlu, Şişli, Beşiktaş, Kağıthane, Sarıyer ve İzmir'de de Karşıyaka, Bornova, Çiğli semtlerinde ve bir de tabii ki Trabzon'da uygulanacak sınavınız. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum inşallah. Sınav saat 10.15'te başlayacak ve toplam 120 soru ve 165 dakika. Biraz bu soru içeriklerinden bahsedeceğim. Şöyle konu dağılımlarından bir değişiklik yapılmış. Bu değişiklik ise arkadaşlar idare hukuku ve anayasa hukuku, Türkiye'nin idari yapısında soru sayısı artmış. Bakın yine toplam 120 sorudan oluşuyor. Türkçe 20, Atatürk ilkeleri, İnkılap Tarihi 8, Türkiye'nin sosyoekonomik yapısında 8, Türkiye demokratikleşme insan hakları 6'ya düşmüş ve anayasa hukuku soru sayısı idare 18'e çıkarken idare hukuku 20'ye yükselmiş. Türkiye'nin idari yapısı 16. Yani burada idare hukuku epey bir rol oynayacak. Yani toplamda bakarsanız arkadaşlar 36 soru, yani genel olarak biz idare hukukunu ayırmıyoruz ya yaparken Türkiye'nin idari yapısı da içinde bu şekilde. Türkiye'de mahalli idareler 12 ve ekonomide 10 sorudan 2 soru zannedersem işte artmış. Böyle ama toplamda yine gördüğünüz gibi 78 artı 42'den 120 soru. Ben şimdi sizlere taze yeni fırından çıkmış diyorum. Çünkü güncellenmiş özel kaymakamlık adaylığı sınavları için derlediğimiz mesela şimdi şu hukuk, idare hukuku içinde mahalli idareler olsun. Türkiye'nin idari teşkilat yapısı A3 formatında fasikülde geliyor. Düşünün hani piyasadaki kitapların ebatını biliyorsunuz. Hani 8'e 16 oluyor. Onun yani bir 2-2,5 katı olarak düşünün. 127 sayfa ve çok doyurucu. Şimdi içeriklerini size göstermek istiyorum. Neden? Çünkü bir kitapçıda elinize alıp inceler gibi olsun. Bakınız şöyle sorular. Bilenler biliyor ama ben yine söyleyeyim. Birbiri ardına geliyor. Konu bütünlüğü sağlıyor. Yani bir önceki çözdüğünüz soru öbür soruya size hizmet edecek, bağlantı kuracak şeklinde. Yani bir nevi de böyle konu anlatımlı, yani mevzuatı soru bankası, çözümlü soru bankasına çevrilmiş, eklemlenmiş birbirine. Öyle düşünebilirsiniz. Mesela 9'dan şöyle pat gelişi güzel bir iniyorum. Kendi aralarının içindekilerde şöyle karma sorular şeklinde yapılmış. Bakınız şöyle. Bazen soruların çoğunun yanıtı var ama bazılarının da yanıtı verip geçtim. Çünkü dediğim gibi hani birbiri ardına geliyor ya, birbirine bağlantılı oluyor. Hani tekrara düşmemek açısından bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Şöyle büyük şehir hepsi içinde. Şimdi şeyi açacağım, göreceksiniz. Anayasa hukuku, kaymakamlık. Bakınız arkadaşlar. Böyle biraz da büyüteyim. Şimdi hemen iniyorum. Herhangi bir sayfaya iniyorum gördüğünüz gibi. Böyle belirli bir sayfa falan seçmiyorum. Evet, Siyasi Partiler Kanunu. Şöyle hemen indim. Eksik bir konu yok. Zaten yıllardan beri kaymakamlık soruları üzerinde detaylı olarak durduğumu biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, evet arkadaşlar, şimdi insan hakları hukukuna diyorum. Hem komiserlikte ortak, onlarda da bu sorular geliyor. Evet, çözümlerini insan haklarında arka tarafına yaptım. Hani bazen öğrenci diyor tamam hocam öyle olmasın, çözümü hemen altında olsun. Bazıları da diyor işte hani ayrı olsun. Bunu bu şekilde belirledik. Mesela insan hakları iç hukukunda korunması ile ilgili çözümleri ve açıklamaları arkasında. Şöyle toplamda inelim. Gördüğünüz gibi gayet doyurucu arkadaşlar bu şekilde. Şimdi Türkiye ekonomisi, sosyoekonomik yapı, sanayileşme süreçleri. Şöyle iniyorum. Arada tablolar halinde derli toplu, kaymakamlık mevzuat odaklı, sizin son 5 sene içinde nerelerden sorular geliyor, nasıl zorluyorlar ya da kolay, orta zorlukta sorular arkadaşlar. Şöyle de bir indiğimde burada da görüyorsunuz. Evet, şimdi geldik. Evet, altın sorularımıza, setimize. Şunu şöyle bir detaylı olarak size göstereyim. Evet arkadaşlar, şöyle siyasi partiler, Türkiye Büyük Millet Meclisi, İç Tüzüğü, İnsan Hakları, bu karışık sorular arkadaşlar. Adından da anlayacaksınız. Altın serisi sorularımız. Türkiye ekonomisi, yani bütün fasikülleri çalıştıktan sonra en sonda altın vuruşu. Evet, burada bu altın serisi sorularıyla yapacaksınız. Hepsi birbirinden değerli sorular. Tabii ki sindire sindire. Evet, gerçi 2 ay var önünüzde. Mutlaka düzenli çalışırsanız bu soruları bitirebilirsiniz. Şöyle bir ineyim. Sınav formatında istemediğiniz kadar hepsi, bakınız, belediyeler, idare, 657 sayılı devlet, hepsi yani burada yansıtmaya çalıştık. Kurum sınavları serisi kaymakamlık olarak. Bu şimdi tanıttığım sorular kaymakamlık aday sınavında 92 soruya hitap ediyor arkadaşlar.
Böyle bu şekilde, ay pardon. <laughs> Şöyle gidelim. Evet. Sınav sonuçlarını değerlendirmesi isterseniz buradan siz de indirebilirsiniz ÖSYM'nin sitesinden. Detaylı olarak arkadaşlar buradan bakabilirsiniz. Bizi Instagram'dan, Facebook'tan, WhatsApp sipariş hattından, Telegram'dan da takip edebilirsiniz. Ben gerekli linkleri şey yapacağım. Hepsini vereceğim. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Başarılar inşallah.